Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. Kaporta atölyesindeyiz. Airbag'ler hayat kurtarır. Airbag'lerinizi sakın ola iptal etmeyin. Airbag arızası olduğu zaman gidip bir yerlerde onların fişini çıkarttırıp ekrandaki lambalarını sakın ola sakın söndürmeyin. Airbag'ler hayat kurtarır. Kaporta atölyesinden karelerle baş başayız. Arkamda görüyorsunuz ülkemizin en küçük çırağı çalışıyor şu anda. Evet. Sakın ola yüzümü gösterme dedi. Evet. Kolay gelsin ustam.
Teşekkürler İsmail abi.
O zaman tamam, yüzünü göstermeyelim. Çırak arkadaşın var mı bizim sokakta?
Hayır.
Niye?
Çalışmıyorlar çünkü.
Kimse çocuğunu sanayiye vermiyor mu?
Hayır.
Şu anda konuşacağın hiç mi çırak yok burada?
Hayır.
Bizim çıraklar da gelmedi Soner abi. Niye gelmedi biliyor musun? Caner kaytardı, Ahmet de yalnız kaldı diye bugün gelmedi. Telefona da cevap vermiyorlar. Şimdi bu adamın konuşacağı hiçbir çırak yok. Evet, ülkemin güzel çırağı.
Oğlum niye sesini
Allah Allah. Döner misin? Bana döner misin? Allah rızası için dön. Akşama kadar her tarafın bembeyaz çalışıyorsun. Sen kötü bir şey yapmıyorsun. Sen var ya, sen dünyanın en iyi şeyini yapıyorsun değil mi Soner abi? Soner abi sen şuraya gelsene. Soner abi, senin oğlun şu anda okul yok diye çalıştırıyorsun.
Okuldan ziyade pandemi bütün çocuklarımızın ekmeğine yağ sürdü.
Evet.
Derslerden uzaklaşmak için bahane.
Evet.
Ve o pandemide bunların ilacı oldu.
Evet.
Ve evde bilgisayardan kurtulsunlar diye mecbur kaldık dükkana getirmeye.
Evet. Ama çalışıyor maşallah.
Çalışıyor, çalışıyor baba.
Senin çocukta istek var ama.
Evet, çalışacak.
Bana döner misin? Sanayi sitelerinde zorluğu görünce insan okumak mı ister yoksa burada çalışmak mı?
Dönelim ben de.
Evdeyse buraya gelsin.
Çalışsınlar değil mi?
Yani okul döneminde okula gitsinler yani. Ama
Okumayacaklarsa da sanayilerde çalışsınlar.
buraya yani yapacağım, başka yapacağım bir şey yok.
Bir meslek sahibi olsunlar değil mi?
Evet.
Bir dönüp bakar mısın bana?
Bak oğlum ben adam.
Bak artık ya. Ya sen kötü bir şey yapmıyorsun, yapmıyorsun. Sen hayatın en güzel şeyini yapıyorsun. Ben seninle gurur duyuyorum ya.
Teşekkürler.
Heh. Vallahi bir ustama koşuyor. Cafer ustam nerede? Cafer usta.
Çırağından memnun musun?
Çırağımdan çok memnunum. Nerede çırağım?
Geliyor, çalışıyor, zımpara çekiyor.
Çalışıyor.
Soner abi öbür taraftan bakar mısın bana?
Ha, zımpara çek dedim, zımpara çekti.
Evet. Sağ yolcu airbag'i patlamış.
Evet, bunlar olmasa adam %1 milyon sakat kalmıştı.
Direksiyon
Paçası su.
sakat ya da ölmüştü değil mi?
Evet, evet.
Emniyet kemerleri takılıymış ki bunlar patlamış.
Evet, evet.
Ülkemin güzel insanları. Bu emniyet kemerleri takılıymış. Sağ taraf da takılıymış. Eğer sağ taraf takılı olmasaydı yolcu airbag'i de patlamazdı.
Osmancık'ta tarlaya uçtu bu araba.
Osmancık'ta tarlaya uçtu.
Tarlaya uçtu. Evet.
Ve
Hiç yara mara yok.
sen hiç duydun mu emniyet kemeri takılı olmadan kullanılan arabanın airbag'inin açıldığını?
Açmaz, açmaz, devreye girmez.
Açmaz. Çünkü emniyet kemerine bağlı, doğru mu?
Evet.
Emniyet kemerinizi mutlaka takın. Görüyorsunuz baloncuk gibi şişiyor ve insanların hayatını kurtarıyor. Evet ülkemin güzel insanları, gördüğünüz gibi ağır bayağı bir kaza yapılmış ve ön takımını komple değişmişler. Amatör, salıncak, foryalar, rot başları, ondan sonra yarım saç.
Maşfiye komplek.
Evet.
Maşfiye komplek, direkt komplek.
Direkt komple gitmiş değil mi?
Ha, bu
Şimdi bu aracın arkadaşlar şöyle göstereyim. İki airbag'i patlamasının tek sebebi emniyet kemeri. Şimdi buraya geliyoruz. Evet ülkemin güzel insanları. Bunun da önden kazası oluyor. Direksiyondaki de patlıyor mu abi?
Patlamamış abi, onu kitlemişler.
Ha, iptal etmişler değil mi?
Evet.
Evet, bu patlamamış, iptal etmişler.
İptal.
Bunu iptal etmeseler de o da patlayacaktı. Allah'tan kaza sağ taraftan olmuş ve sağ yolcu şoförü dinlememiş, emniyet kemerini takmış ve airbag'ini patlamış ve sağ yolcunun hayati tehlikesi ortadan kalkmış ülkemin güzel insanları. Evet. Gördüğünüz gibi kaput, çamurluk hepsi değişmiş. Yani emniyet kemeri çok önemli arkadaşlar. Emniyet kemeri çok önemli. Cafer Usta arkayı niye söküyorsun?
çıkarsın İsmail.
Fişini mi çıkaracağız? Dur.
Çıkan da içeride kaldı.
Dur. Dur Cafer Usta. Çıkardım. Kapıyı niye aldın? Ha, arkada da işlem var. Ta buraya kadar ezmiş mi ya? Vay be Cafer Usta. Evet. Allah'tan şu şasi numarasının oralara zarar vermemiş. Evet, gördüğünüz gibi emniyet kemerinin önemini burada anladık. Şöyle göstereyim.
Bu komple boya mı yapılıyor?
Yandan vurup da abi bu tarafı da bariyerlere vuruyor.
Ha, sol tarafını bariyerlere vurmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Düzeltilmiş ve boyanıyor. Sağ tarafı da komple zamanında vurukmuş. Bu aracın sağ ve sol tarafı komple şöyle göstereyim, boyanacak arkadaşlar. Cafer Usta kolay gele.
Buyur abi. Sağ ol abi.
Evet, ülkemin çırağı, nereye gidiyorsun? Su mu dolduracaksın onlara?
Evet.
Ustalar onunla kaynak yapıyor değil mi?
Yok, içiyorlar.
Ha, içme suyu, tamam. Evet. Bunlar içeriye göçmüş arkadaşlar. Düzeltmişler. Gördüğünüz gibi. Şu anda bir Doblo 4'ün sağ tarafı ezilmiş. Düzeltiyorlar. Boyayı kazımışlar. Tabanca makinayla tık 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 diye çekiyorlar. Evet. Emniyet kemeri çok önemli. Emniyet kemeri hayat kurtarır. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum.